Sonunda okuldan çıktım ya. Çok yorucu bir okuldu ha. Babam ne yaptı acaba evde? Lan yoruldum ya. Ev çok uzak okula.
Oğlum yemek de pişti ya. Dolaba kaldırdım. İyi oldu vallahi. Ah, benim sesime ne oldu lan? <coughs> Oğlum. Hoş geldin oğlum. Oğlum okul nasıl geçti?
Baba, okul iyi geçti. Bugün çok yoruldum. Yemekte ne var?
Oğlum gel de yiyek gel. Gel oğlum. Oğlum bugün et yaptım et.
Oley, et yiyeceğiz.
Gel oğlum hadi yiyek. Otur şuraya. Hemen hazırlıyorum oğlum.
Hemen baba hazırlamayın, çok acıktım.
Şuradan iki tane et alak da. De olan bir tane ekmeğin yarısını yiyor neyse. Ben yerim yarısını ya. Al oğlum hadi. Oğlum ekmek kafandan büyük.
Ya baba öyle deme ya. Allah Allah. Hadi yiyek oğlum.
Oh. Oh. Oğlum ben doydum ya.
Baba ben de doydum. Şimdi ne yapıyor?
Oğlum sana kötü bir haberim var. Sen yokken televizyonda duydum ben. Çin'de koronavirüs diye bir virüs başlamış. Oğlum.
Baba? Ne diyorsun sen?
O ne? Oğlum şimdi virüs adam yarasa yemiş.
Yarasa mı yemiş? Baba ne yarasası ya? Yarasa mı yenir? Çocuklara baba.
Oğlum ne küfür ediyorsun lan? Hı?
Baba yarasa mı yenir?
Küfür edilir ona. Oğlum bak çok olmaya başladın. Okulda mı öğreniyorum bu küfürleri bilmiyorum. Git hadi yürü. Yat yürü odana. Yürü. Ceza sana. Sabaha kadar televizyon yok. Git de yat odana yürü.
Ya baba ya. Ne diyorsun ya?
Yürü yat lan. Odandasın lan sabaha kadar.
Ne oynuyorsun lan? Lan? Minecraft mı yükledin?
Mama. <laughs> Biz şimdi arkadaşlarla gireceğiz, oynayacak.
Lan oğlum ne adamsınız lan? Lan aynı benim çocukluğum ha. Ben de Minecraft oynardım.
<laughs> Baba
bu evin aynısını yapayım da görsen. Lan oğlum ne adamsınız lan. Vallahi ben de çok yoruldum ya. Ben de yatacağım ha. Aa, vallahi yatacağım ya.
Lan bu internette ne varmış lan? Ne? Koronavirüs dünyaya yayılıyor. Lan? Ne lan bu virüs?
Çin'de ölü sayısı 15'e yükseldi.
Aha. Lan. Lan ölecek lan. Lan keşke okullar tatil olsa, her yere bulaşsana. Gitmesek okula ha. <laughs> Keşke. Oğlum virüsü mü yeneceğiz lan? Neyse yarın okulda arkadaşlarına diyeyim de.
Çok sevinek. <laughs> Ah, oğlum ben kaç saattir uyuyorum lan? Bakayım. Oha! Oğlum ben 3 saattir uyuyorum. Saat 1 olmuş. Gideyim bir su içeyim de. Ne yapıyormuş çocuk? Bakayım bakayım.
Gel kardeş, şu bloğu da bana ver. Skyblock iyi geliştik ya.
Oğlum. Ne yapıyorsun lan sen?
Baba, oyun bitmedi daha. Ölmedim ki. Lan ölmene de.
Oğlum bak. Oğlumsun diye sesin bazen aynı çıkıyor. Hiç sevmiyorum seni zaten. Git yat lan. Yürü. Yürü git lan yat. Yürü lan yat. Yürü oğlum.
Ya baba tamam yatıyorum ya. Niye kızıyorsun ki sen bana ya?
Yat lan. Uyuduğunu görmeden gitmeyeceğim buradan. Yürü hadi.
Lan uyuyor gibi yapayım da gitsin ya.
Lan uyudu mu bu? Oğlum. Bir ayağını gıdıklayayım bakayım uyumuş mu?
<laughs> Baba yapma ya. Baba yapma baba.
Oğlum. Bana şaka yapma lan. Uyumadığını biliyorum. Bak yarın okulda önemli sınavın varmış. Beni Mahmut Hocan aradı.
Yarın sınavdan geçmezsen çok kötü şeyler olur oğlum.
Ya baba zaten ölecek. Ne diyorsun sen ya?
Ne? Ne ölmesi oğlum lan? Ne diyorsun sen?
Ya baba sen hiçbir şey bilmiyorsun. Git git de uyu hadi baba ya.
İyi oğlum, ben uyurum. Ama sen de uyuyacaksın.
Ya baba tamam, uykum geldi zaten. Bilgisayarı da kapat giderken.
Lan oğlum ne bebesiniz lan. İnşallah uyuyorsun oğlum. Lan zaten küçücük çocuksun. Bir vursam 15 metre yuvarlanın. Çocuğa bak ya. Neyse iyi çocuk ama ben seviyorum. Oğlan iyi ki olmuş. Annesi de zaten öldü. Ay, oğlum sabah olmuş ya. Vallahi iyi uyumuşum ha. Ay. Ne oldu lan? Lan hıçkırık tuttun mu? Ben hıçkırık. Lan ne oluyor bana? Oğlan uyuyor mu lan? Ha, oğlan uyuyormuş. Lan ne oluyor bana? Lan. Su içmem lazım lan. Lan ne oldu? Su neredeydi lan? Lan çeşmeden de içemiyorum, ilaçlı su. Lan neredeydi? Oğlum et yemem lan. Lan su neredeydi lan? Lan. Aha su. Oğlum çok kötü oldum lan. Oh. Oğlum geçti lan. Oh be oğlum çok iyi oldu ha. Geçti vallahi. Biraz televizyon izleyeyim bakayım ya. Şu oğlan uyanana kadar. Şuraya oturayım ya. Ha. Bakalım ne olmuş. Lan. Ne diyor lan bu haberler? Oğlum Türkiye'ye gelmiş. Hı? Lan. Oğlum sen burada mıydın lan? Lan. Ne olacak oğlum?
Baba. Karnım aç.
Oğlum gel yemeğimizi yiyek de konuşak gel. Oğlum valla Türkiye'ye bulaşmış lan. Lan lan oğlum evde kolonya da yok lan. Seni nasıl okula göndereceğim ben?
Baba ya. Ben dua ettiydim gece bulaşsın diye. Baba ben dua ettiydim bulaşsın diye.
Lan oğlum. Ne yapıyorsun sen? Manyaklaştın mı lan? Hı? Manyaklaştın mı oğlum? Bugün gitmiyorsun okula. Evde yatacaksın. Virüs bulaşır. Gel yemeğimizi yiyek, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Otur şuraya. Oğlum otur lan şuraya. Yürü git mutfağa otur yürü.
Otur şuraya, yemeğimizi yiyecek. Dedim de dua ettiydim diyor ya.
Ya baba, sen bana hiç vurmuyordun. Niye vurdun?
Oğlum. Babalar vurur, döver, sever. Tamam mı?
Ya iyi baba ya.
Bir tane daha et yiyek de bugün. Virüs bulaşmasın şöyle. Her gün kelle paça iyi yapayım oğlana. Al oğlum. Al oğlum.
Baba. İyi doydun herhalde ha. Baba ben bahçeye çıkıp oyun oynayacağım. Canım çok sıkılıyor.
İyi oğlum, hadi çık oyna. Ben de biraz haberlere bakayım ya.
<laughs> Hasan gel oynayalım. Yuhuu. Hasan. <laughs> Mehmet. Var ya, gece babam eve bir geldi, tüm öksürüyordu. Lan ne diyorsun sen Hasan? Ne diyorsun sen lan? Lan ne diyorsun sen Hasan? Baban koronavirüsü mü oldu lan?
Vallahi bilmiyorum ki Mehmet. Anne babam çok kötüydü. Ben de bir şey olmasın diye babamla yattım gece.
Lan! Lan gelme lan.